Herkese merhaba arkadaşlar. Saadet Hanım Hira ve Orhun için hediyeler getirmişti. Perihan bu hediyeleri görünce gözleri fal taşı gibi açıldı, kıskançlıkta çatır çatır çatladı. Afife ise U dönüş yaptı ve Afife artık torun sevmek istiyor. Ayrıca Afife yemeklerin tadına bakıp Hira'ya bir de yemeklerin güzel olduğunu söyleyerek eline sağlık diyor. Saadet Hanım Orhun ve Hira'nın evliliğinin aniden gelişme nedenini merak edecek. Orhun ise Hira ile evlilik kararından emin olduklarını söyledi. Orhun Hira'nın anne ve babasının nasıl öldüğünü Saadet Hanım'a sordu. Dikkat ettiniz mi? O anda Saadet Hanım'ın yüz ifadesi çok değişti. Hira'nın halası Saadet Hanım'ın kötü biri olduğu ortaya çıkmasın. Hira daha fazla üzülmesin, acı çekmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Saadet Hanım'ın Hira'nın ailesinin ölümü hakkında bazı şeyler gizlediği ortaya çıkabilir. Hira, Orhun'un Saadet Hanım'ı araştırdığını duyacak. Ben de Orhun gibi Saadet Hanım'dan şüphe duyuyorum. Saadet Hanım'ın Hira'ya evliliğinde mutlu olup olmadığını sorduğunu duyduk. Hira ise mutlu değil, çok mutlu olduğunu söyleyecek. Eda Saadet Hanım ile tanıştıktan sonra çıldırdı. Çünkü Afife'nin Hira'ya olan davranışları değişti. Afife Hira'nın asil bir aileden geldiğini öğrenince gelini olarak kabul etmeye başladı. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.